Bu şey mi? Emea'nın filan Spectator'ı.
<chuckles>
Mazhar. O Mazhar'ın docu kestin mi orada Koray?
Fena.
Thresh'in şu Q çok sarmadı beni bir. Jinx'in ölüşü de çok şey yaptırdı.
Burası Jana'ya yazar ya. Ne oynadı be? Abi çok yani nasıl bileceğim ki bunu?
Yalnız burası sıkıntı ya. Ben hazırım.
3, 2, 1 gösterebilirsiniz.
Benimkisi 2 yazıyor bu arada. Sen de mi Elmas 2 yazdın?
İkiniz de aynı tahmin.
Elmas 2 yazdım abi ben de.
Aa işte bu. Güzel. Sen de aynı tahminde bulunmuş.
Aşağı yukarı taş kağıt makas aşağı yukarı tahmin edin biriniz.
Ya birini söyle, ben öbürünü direkt ya olsun.
Nasıl sen kaybediyorsun sen söyle. Ben okeyim.
Ben söyleyeyim o zaman, aşağısı ya bu.
Tam aşağısı sende. Oğlum bu hile oldu lan. Neyse hadi ben kabuldür bana.
<chuckles> İlk ben söyledim.
Kabul. Doğru diyorsun. Geride olan adam avantajı olsun.
Evet. Plat 3'müş.
Evet. Berabere. Ben demiştim ilk sen söyle diye. <laughs>